Maçın hakemi Sadık Deda, yardımcıları Etemişler ve Mustafa Ayan. Atak yapan takım Fenerbahçe. Aykut, Oğuz, vuruş kaleci Fatih. Küçük Şenol'un köşe atışı Fatih. Defans topu yine kornere gönderiyor. Ergin. Serbest atış. Oğuz vuruyor. Fatih kurtarıyor. Küçük Şenol. Turan. Erdi ve top dışarıda. Bu pozisyonda Schumacher ceza alanını zamanında terk ediyor ve gole imkan vermiyor. Ergin, Oğuz, ceza alanına orta, Rıdvan, tekrar Oğuz ve defans uzaklaştırıyor. Rıdvan, Erdi, Taygun, ceza alanına yapılan gelişigüzel vuruşlar, sonuç gelmiyor. Turan, Oğuz, Erol, Nasır, Schumacher kalesinde dikkatli, Nasır, Fenerbahçe defansı topu uzaklaştırıyor. Erol, ancak pozisyon offside. Erdi. Kafa vuruşunda sonuç yok. Yine Nasır, yine Schumacher. İlk yarının sonu. İkinci yarı Rıdvan, Oğuz. Sert vuruş ve Fatih'in kontrolündeki top dışarıda. Günün başarılı adamı Fatih. Küçük Şenol, yine Fatih. Oğuz, Büyük Şenol, vuruş Fatih son anda dokunuyor ve Burhanettin. Aykut, Turan, hareket serisi başarılı. Turan ceza alanının içinde. Aykut ve Fatih. Fatih, Fenerbahçeli ileri uç adamlarına gol şansı tanımıyor. Maçın sonlarına doğru yoğunlaşan Samsunspor atakları. Burhanettin, Nasır. Karşısında Taygun. Erol o pozisyonda topun gittiği noktaya doğru hareketlenemiyor. Bu Samsunspor atağında Erol'un kafa vuruşunda top ağlara gidiyor ancak Sadık Deda'nın kararı offside.
Rıdvan, Hakan, Büyük Şenol'a vurdurmuyorlar. Ve maçın skoru Fenerbahçe sıfır, Samsunspor sıfır.